Nefis mis oldu arkadaşlar. Pastane poğaçası tarifini kendi kafamdan tutturabildim. Harika oldu. Uzun zamandır bunu hamurunu tutturamamıştım. Her yere hamur yapmışım. Abba, ne yapıyorsun? Her yeri dağıttım bu arada yalnız. Acayip dağıttım hem de. <laughs> Hepsini göstermeyeyim. Ama da yedim. Ve ekmek hamurum da hazır. Ayrıyeten mantı yapacağım. Mantı makarna arası bir şey olacak. Hmm, onu nasıl tarif edebilirim? Şöyle olacak. Balık gibi ya da yağ gibi dilinizin üzerinden yutağınıza doğru gidecek, kayacak. <laughs>